Arkadaşlar, asit ve bazların ayrışma dengesini değerlendireceğiz bugün. Ayrışma dengelerini işleyeceğiz. Denge dediğimize göre bir önceki videodan hatırlayacağınız gibi zayıf asit ve bazlardan bahsedeceğiz. Yani kimler denge oluşturuyordu? Zayıf asit ve bazlar denge tepkimesi şeklinde ayrışıyorlardı. Kısmen iyonlaşıyorlar çünkü kısmen iyonlaştıkları için ortamda moleküler halde asit çözülmüş, moleküler çözülmüş halde asit, hidrojen iyonu ve asidin anyonu her türden bulunduğu için denge oluşturabiliyorlardı. Kuvvetli asitler bu dengeyi oluşturmuyordu. Peki nasıl yazıyorduk denge sabitini? K eşittir ürün bölü giren şeklinde yazıyorduk. Burada ürünlerimiz H artı ve A eksi. Zayıf asite genelde HA deriz arkadaşlar. Herhangi bir asitten, herhangi bir zayıf asitten bahsederken HA ile gösteririz. Bölü HA, yani çözülmüş asidin çözülmüş kısmını paydaya yazarız. Bir baz içinde benzer yapabiliriz. Benzer bir durum oluşturabiliriz. Genel olarak zayıf bazlara da MOH şeklinde bir sembol gösteririz. Bu da çözündüğünde M artı OH eksi şeklinde iyonlaşır. K'yı yazdığımızda da böyle göstermiş oluruz. Bunları ezberlemenize gerek yok. K'yı yazmayı zaten biliyorsunuz. Buradaki KA'ya asitlik sabiti, KB'ye bazlık sabiti diyoruz. HA ve MOH'da zayıf asit ve zayıf bazı gösteriyor sırasıyla. Şimdi K, hangi K'ları öğrendik? Bir de onu bir kenara yazalım. Neyi öğrendik şu ana kadar? KC, KD derişimler cinsinden denge sabitiydi. KP kısmi basınçlar cinsinden denge sabitiydi. K su, suyun denge sabitiydi. Bunlara iki tane daha ekledik. KA asit, zayıf asitin denge sabiti. KB zayıf bazın denge sabiti. Aslında KA ve KB KC KD'dir aynı zamanda <clears throat> asit baz dengesi için. Evet, bakalım şimdi. Dengeyi bir inceleyelim. Diyelim ki 0,1 molar asidimiz çözdük. 0,1 molar zayıf asidi çözdük. Başlangıçta asidimizden 0,1 molar vardı. H artı ve A eksiden yoktu.
HA'nın X kadarı iyonlaştı. Eksi X diyoruz. H artı ve A eksiden de X kadar oluştu. Yalnız bu X o kadar küçük ki mesela 0,001 molar. O kadar az iyonlaşıyor ki zayıf asitler. Şöyle düşünün, 0,1'den 0,0001'i çıkarıyorsunuz. O kadar küçük bir miktar. Bu nedenle bu X'i 0,1'den çıkarma işleminde bunu ihmal ediyoruz. Yani asidin derişimini hemen şu derişim olarak kullanıyoruz hesaplama yaparken. X'i çıkarmıyoruz. Çok küçük bir sayı. Anlamsız. Bu X'i çıkarmak anlamsız. Bu nedenle buraya direkt 0,1 yazarak devam ediyoruz. Ka'yı yazdığımızda neyle karşılaşıyoruz bu durumda? Ka'yı yazdığımızda X çarpı X bölü 0,1. Bize Ka verilirse, zayıf asidin denge sabiti verilirse X'i bulmak oldukça kolay. X de H artı derişimi zaten. Amacımız H artı derişimini bulmaksa Ka verilirse bunu kolaylıkla yapabiliriz. Bir de arkadaşlar denge reaksiyonlarında biliyorsunuz Le Chatelier'e göre eğer bu reaksiyonu sağa kaydıracak bir etki yaparsak, hidrojen iyonu derişimi artar. HA moleküllerinin derişimi ise azalır. İyonlaşma yüzdesinin artmasını sağlar. Bunu unutmayın. Dengeyi, zayıf asit baz dengesi dengeyi sağa kaydıran olaylar iyonlaşma yüzdesini artırır. Daha çok iyon oluşturduğu için. Evet, iyonlaşma yüzdesinin bir formülü var ancak ben bu formülü ezberlemenizi kesinlikle istemiyorum. Ezberlemenize gerek yok. Matematikte de biliyorsunuz, kimyada da defalarca yüzde hesabı yaptık. Nasıl yapacaksınız? Az önceki örneği düşünürsek ne kadar asidimiz vardı? 0,1 molar asidimiz vardı. 0,1 molar asidin ne kadar iyonlaştı? X. 0,1 molarda X iyonlaşıyorsa yüzde nedir? Bu şekilde oran orantıyla yapabilirsiniz. Zaten formül oran orantıdan türemiştir. Bakın burada soru işaretini çektiğiniz zaman, soru işaretini çektiğinizde neye eşit oluyor? X çarpı 100 bölü 0,1.
Formüle bakın şimdi. Ne diyor? İyonlaşan miktar bizim x'imiz yani. Bölü başlangıç miktarı, o da 0,1 çarpı 100. Yani oran orantı lütfen asidin, elimdeki asidin ne kadar iyonlaşmış, yüzde ne kadar eder bu diye düşüneceksiniz. İyonlaşma yüzdesi büyük olan asit ve bazlar küçük olanlara göre daha kuvvetlidir. İyonlaşma yüzdesi büyükse kuvvetli. Zaten biliyorsunuz kuvvetli asit ve bazların iyonlaşma yüzdesi %100 tamamen iyonlaşıyor. Asitlik ve bazlık sabiti büyük olan asit ve bazlar küçük olan asit ve bazlara göre daha kuvvetlidir. Tekrar söyleyelim. İyonlaşma yüzdesi büyükse asit kuvvetli. Ka büyükse asit kuvvetli. Ka bize asidin kuvvetini gösterir. Ne kadar büyükse Ka, asit o kadar kuvvetlidir diyeceğiz. Yorum sorularında bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. <clears throat> Nasıl daha kuvvetli asit olunuyor? Asitlik sabiti büyüdükçe, iyonlaşma yüzdesi arttıkça. Nasıl daha kuvvetli baz olunuyor? Bazlık sabiti büyüdükçe, iyonlaşma yüzdesi arttıkça. Bu şekilde bunu da tekrar etmiş olalım. Evet, şimdi sorularla devam edebiliriz. <clears throat> Evet, zayıf bir asitten bahsediyor burada. Formik asiti vermiş. Zayıf asit olan HCOOH'ın 0,1 molarlık su çözeltisine bir miktar daha su ilave edilirse hangileri doğru olur? En çok hata yapılan noktalardan biri bu arkadaşlar. Önce bir dengeyi yazayım. Dengeyi yazalım. Normalde suyu yazmıyoruz pratik olduğu için ama su da var ve su sıvı olarak var. Şöyle HCOO eksi ve H3O artı. Bunu H artı olarak da düşünebiliriz. Daha önce söylemiştim. Dengemiz bu. Su ilave ettiğinizde suyun şöyle bir durumu var. Ortamın çözücüsü olduğu için aynı zamanda bütün türlerin derişimi azalır. Molarite mol bölü litre formülünü hatırlayalım. Su eklediğimizde hacim arttırmış oluyoruz. Hacim artınca bütün türlerin derişimi azalır ve sistem ne kadar uğraşırsa uğraşsın başlangıç derişimine dönemez. Bunu söylemiştik. Yapılan etkiyi azaltmaya çalışır ama yok edemez bazı durumlar dışında. Burada da yok edemez. Yani çözeltinin derişimi azalır. Kesinlikle azalır. Her bir türün derişimi başlangıca göre azalır.
Ama su eklediğimizde denge ürünlere kayacağı için iyonlaşma yüzdesi artar. Yüzde artar. Asitlik sabiti kesinlikle değişmez. K sabiti çünkü sadece sıcaklıkla değişiyordu, hatırlayın. Sadece sıcaklıkla değişir. Onu değiştiremezsiniz. Lütfen bu soru çok önemli. Algılamakta zorlandığınız bir kısım. Ya iyonlaşma yüzdesi artıyor da nasıl derişim azalıyor'nun cevabı. Bakın su bütün türlerin derişimini hacim değişimiyle azalttığı için türlerin derişimi azalıyor. Ancak denge sağa kaydığı için iyonlaşma yüzdesi artıyor. O zaman 0,1 molarlık sulu çözeltiye saf su ilave ettiğimizde ne olmasını bekleriz? pH'ın artmasını bekleriz. Asitlik azalıyor çünkü. Asitlik azalıyor, asit derişimi azalıyor. Bu nedenle pH'ın artmasını bekleriz. Bu da ayrı bir yorum olarak gelsin. Yani iyonlaşma yüzdesi arttı, derişim azaldı. K'ya hiçbir şey olmadı. Devam edelim. Evet, zayıf bir asidin iyonlaşma denklemini vermiş. Egzotermikmiş bu. Hangisi çözünme denklemi verilen HA'nın asitlik sabitinin artmasına? Asitlik sabitini değiştiren tek bir faktör var dedik, sıcaklık. Diğerlerini direkt ortamdan eleyin. Sıcaklığı ya artıracağız ya azaltacağız. Peki K'yı ürün bölü giren diye düşünürsek artırmak için ne yapmalıyız? Ürünü artırmalıyız. Ürün artmalı K'nın artması için. Yani denge <clears throat> sağa kaymalı. Sıcaklığı azaltırsak deneyelim. Sıcaklığı azalttık, ısı da azaldı. Sistem ısı oluşturmak isteyecek ve ürünlere kayacak. Onun için cevabımız Adana. Artırırsanız girenlere kayar zaten. Devam edelim. Zayıf asit varmış. HCN. Asitlik sabiti. Asitlik sabiti dediği şey Ka. Ka 49 çarpı 10 üzeri eksi 11 olarak yazayım ben bunu. Buna göre 0,1 molarlık HCN çözeltisindeki iyonların derişimlerini, iyonlaşma yüzdesini hesaplayın. Hemen hidrojen siyanürü iyonlaştırıyorum. Asitlik sabit verdiğine göre zayıf asit zaten onu da belirtmiş. H artı CN eksi diyorum. Bunlara XX diyorum.
X kadar iyonlaştı. Ne kadar iyonlaştığını bilmiyorum. Bu da 0,1. Şimdi Ka'yı tekrar yazalım. Ka burada ne olacak? X kare bölü 10 üzeri eksi 1. Ka'mız da 49 çarpı 10 üzeri eksi 11'di. X kare 49 çarpı 10 üzeri eksi 12 oldu. X ne gelir buradan? 7 çarpı 10 üzeri eksi 6. Evet. İyonların derişimleri demiş. H artı derişimi 7 çarpı 10 üzeri eksi 6. Siyanür derişimi 7 çarpı 10 üzeri eksi 6. İkisi de bu şekilde. İyonlaşma yüzdesini hesaplayın diyor. Onu da hemen şu sol köşede hesaplamak istiyorum. Şöyle ki 0,1 moların 7 çarpı 10 üzeri eksi 6'sı iyonlaşmışsa, 0,1 molardan ancak bu kadar iyonlaşmışsa yüzde kaçı iyonlaşmıştır diyorum. X 7 çarpı 10 üzeri eksi 4 oldu yüzle çarpınca bölü 10 üzeri eksi 1. O da 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. Yüzde yani arkadaşlar yüzde 0,007 yüzde ancak bu kadarı iyonlaşmış. Yüzde bu kadarı iyonlaşmış, o kadar düşük yani. Evet. Devam ediyoruz. Zayıf bir baz olan amonyak için bazlık sabiti vermiş. Bazlık sabiti neydi? Kb. KB'sini vermiş. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. 0,5 molarlık amonyağın işte derişimlerini, az önceki şeyleri bir de amonyağı yapacağız. Amonyağı tek başına iyonlaştıramazsınız. Kesinlikle su kullanmak zorundasınız. Bunu yazmayı da çok iyi bilmek zorundasınız. Zayıf bazlardan karşınıza en çok o gelir çünkü. Amonyak 0,5 molar. Amonyum ve hidroksit x'er molar. Şimdi yine KB'yi yazalım. KB x kare bölü 0,5. Burada suyu niye almıyoruz diyenler olmaz umarım. Saf sıvıları almıyoruz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. X kare 1 çarpı 10 üzeri eksi 6, yani 10 üzeri eksi 6 olacak. X kare 10 üzeri eksi 6. X de ne gelecek buradan? 10 üzeri eksi 3. O zaman amonyum derişimi 10 üzeri eksi 3, hidroksit derişimi 10 üzeri eksi 3 molar. Bir de iyonlaşma yüzdesine bakalım. Şöyle diyeceğiz. 0,5 molarlık amonyağın 10 üzeri eksi 3 moları iyonlaştıysa yüzde kaçtır? Hemen hesaplarsak burası 10 üzeri eksi 1 yani 0,1 oldu. 0,1 bölü 0,5 0,2. Yüzde 0,2 iyonlaşıyormuş amonyak bu koşullarda. Devam edelim. Evet. <clears throat> Bu sefer de bize iyonlaşma yüzdesi vermiş. Dikkat! Asitlik sabitini soruyor. Ters olarak yapacağız bu işlemi de. Yine de asidin hemen iyonlaşmasını şöyle bir köşeye yazalım. İyonlaşma dengesini. Asetik asit asetat iyonuna ve hidrojen iyonuna dönüşür. Nereden hidrojen verdiğine lütfen dikkat. COOH'taki hidrojeni verir. Bu 0,05 molarmış. İyonlaşma yüzdesi 2. Hemen ne kadarının iyonlaşabileceğini bulalım. %2 iyonlaşıyorsa 0,05'te kaç iyonlaşır? Buradan 0,05 çarpı 2 bölü 100 gelir. Hemen devam edelim. Çarparsak 0,1 çarpı 10 üzeri eksi 2, o da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yani 0,05 moların 1 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü iyonlaşıyormuş. O zaman bunlar 10 üzeri eksi 3. Bu da 10 üzeri eksi 3. Şimdi Ka'yı bulmak oldukça kolay. Bulalım Ka'yı. Ürün bölü girendi. 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. 10 üzeri eksi 6 oldu. Bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 dersek ne olur burası? 0,2 çarpı 10 üzeri eksi 4. O da 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olur cevabımız. Son bir örneğimiz kaldı. Dikkat ederseniz pH hiç hesaplamadık. O bir sonraki videonun konusu. Bakalım zayıf asit olan HX. Soruya devam etmeden hemen bir iyonlaştırıyorum HX'i. İyonlaştıralım. Şöyle köşede dursun. H artı X eksi şeklinde. 1 molarlık sulu çözeltisi. Tamam, burası 1 molar. H artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 4. Güzel. H artı 10 üzeri eksi 4 ise X de 10 üzeri eksi 4'tür. HX'in iyonlaşma yüzdesi. Şöyle diyeceğiz. 1 molar asidin 10 üzeri eksi 4'ü iyonlaşmışsa yüzde kaçtır?
Ne gelir? 10 üzeri eksi 2. İyonlaşma yüzdemiz 10 üzeri eksi 2. Bir saniye. Kalemim şu an sıkıntı çıkardı. Hemen onu hallediyorum. Evet, neyse şuna devam edelim. İyonlaşma yüzdemiz 10 üzeri eksi 2. Diğerlerini eledik. Asitlik sabitini bulalım. Ka ürün bölü girendi. Şunun boyutunu da düzeltelim. Ka ürün bölü girendi. Ne var ürünlerde? 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 4 yani 10 üzeri eksi 8. Girenlerde de HX'imiz var 1 molar. O zaman Ka'da 10 üzeri eksi 8'dir diyeceğiz. Yani cevabımız Ceyhan olacak.